Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine araba oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün çok geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Ama çok seviyorsunuz sanırım. Bir saat önce attığım videoyu tam 50 kişi izledi ve 9 beğeni aldı. Ben 9 beğeni alır almaz yenisi gelecek demiştim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar buna girelim. Bunda üçüncüde kalmıştık arkadaşlar. Hatırlamıyorsunuz özür dilerim. Bu videoda 9 beğeni gelirse yarın tam 7 bölüm gelecek. İlk golümüz geldi arkadaşlar. 2 gol. Arkadaşlar mükemmel taktik. Hayır. Arkadaşlar gol yiyeceğiz. Deniz yıldızları. Hayır. Ne cüretli lan. Arkadaşlar bunlar yürek yemiş. Deniz yıldızları. 4-2 arkadaşlar. Ve 5-2. Ve arkadaşlar ikinci yarıya geçtik.
Elif anneyi desek bütün videolara benzer olur.
Bir gol daha geliyor arkadaşlar. Sizin için. Ve arkadaşlar kazandık. Ve videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Çok uzun çekmeyi sevmiyorum. Siz de sevmiyorsunuz. İzlemiyorsunuz çünkü. Videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Eğer 9 beğeni gelirse yarın tam 7 video gelecek arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.